Merhaba arkadaşlar, İğne Oyası yirmi sekiz yirmi sekiz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık bundan sonraki videolarımız örnek çıkarma üzerine olacak. Ben böyle hem kolay hem zarif bir örnek çıkardım havlu kenarına. Öncelikle e, yaprak yapımını göstermeyi hedefliyorum. Daha öncesinden iki tane dağıma hazırlamıştım. Çiçeğimizi koyacak olduğumuz bölümü ayarlayıp yaprak yapımıyla başlatıyorum. Zürafamın içinden iğnemi geçirdim. Düğümümü oluşturuyorum. Arada bir tane zürafa bırakıp ikinci zürafamın içine gelerek bir köprü oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum köprünün içinden iğnemi geçirip öndeki ipimi iğnemin üzerinden atarak ipimi gerdirip köprünün başına geri dönüyorum. Bir tane kirpik oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum kirpiğin arasından iğnemi geçirdim. İpimi üstten, alttaki ipimi alttan dolayarak düğümümü attım. Tekrardan ipimi gerdirmeden köprüme geri dönüyorum. Bu işlemi bir yaprakta üç kere yapıyorum. Düğümümü attım. Geri döndüm. Aynı şekilde devam ediyorum. İğnemi geçirdim. Düğümümü attım. Geri döndüm. Birinci yaprağımız tamamlanmış oldu. Bir tane kirpik oluştur kirpik oluşturuyorum. İğnemi kirpiğin içinden geçirip düğümümü atıyorum.
Köprüme geri dönüyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Geri dönüyorum. Bir kere daha yapıyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Bir yaprak daha oluşturuyoruz. Kirpiğimi yaptım. Geri dönüyorum. Son bir kere daha yapıyoruz. Ve aynı şekilde geri dönüyoruz. Yapmış olduğumuz yaprağı ters çevirip son kullanmış olduğumuz zürafanın içine batarak bu alana düğümümü atıp yaprak yapımını tamamlamış oluyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.